Hevadan kaçmaya ettim de yemin, Olmadım yine de kendimden emin. Ey yüce sahibim, Rabbül alemin, Nefsimle baş başa bırakma beni. Son buldu kibirle büyük savaşım, Önünde eğildi o mağrur başım. Gördün Beytullah'ta seldi gözyaşım Rahmetinden mahrum bırakma beni Kişi gafil ise kelam nafile Kalpler mutmaindir zikrullah ile Şu fani dünyada bir nefes bile Kur'an'dan nasipsiz bırakma beni İbadet tahtımdır, hidayet tacım Başka hiçbir taca yok ihtiyacım Her an, her mekanda sana muhtacım Kapında secdesiz bırakma beni Artık avutmuyor, ne söz ne beste Emrini bekliyor ruhum kafeste muslat kapısında o son nefeste şehadetten gafil bırakma beni affın azabından bilirim yüce 99 ismin dilimde hece sorgu-sual başlayınca o gece. Kabirde cevapsız bırakma beni. Yaklaşan bir gün var, şartları yaman. Kur'an der ki, o gün verilme zaman. Ey sıfatı Rahman ve Rahim olan, Mahşerde gölgesiz bırakma beni. Gerçi söyleyecek sözüm çoksa da Geçtim her birinden geldim maksada. Son bir dileğim var, yüzüm yoksa da Cem Ali'ne hasret bırakma beni.